Salih Hanım, siz evli misiniz hala bu kişiyle?
Ben eşimle evliyim.
Evlisiniz. O zaman da evliydiniz değil mi bunlar söylenirken?
Evliydim ama hiç yalan söylemeye gerek yok. Cuma günü ben dört yıl nikah kıydırmadım.
Neden?
Çünkü ben ilk eşimden boşanırken çok zorluk çektim.
Hı hı. Bir tanımak mı istediniz?
Tanışmak istedik.
Hı hı.
Hani birbirimizi iyice tanıyalım. Sen benim huyumu bilirsen, ben de senin huyunu anlarsam ikimiz dedim nikah kıyarız. Ve öyle de oldu.
Sizin çocuğunuz var mı?
Benim eşimden, ölen eşimden üç kızım var.
Üç kızınız var ilk eşinizden.
Diyeceğim, bundan sonra bu annem beni aradı. Sen dedi bir daha dedi sakın dedi benimle konuşma dedi, bir daha bizi ar-
Böyle küstünüz siz yani.
Böyle aramız açıldı. Esra'cığım bak, buradaki arkadaşlarım bütün günahını çekeyim eğer yalanım varsa. Eşimle Antalya Serik'te biz Yukarı Kocayatak beldesinde hurdacılığa başladık. Ve Serik, Yukarı Kocayatak beldesi tüm komşularım bağlanabilir. İstiyorum da bağlanmalarını.
Siz eşinizle hala mutlu mutlu siz aslında evliliğinizi sürdürüyorsunuz.
Sürdürdüm ta ki geçen seneye kadar.
Ne oldu geçen sene?
Bir dakika onu da anlatacağım Esra'cığım. Neyse ben birini unuttum, birini...
Onu bir merak ettim. Ne oldu geçen sene?
Bu babam gelen, ben araştırma yaparken ha, ya dedim bu adamlar öldü mü? Kaldı mı? Sağ mı?
Aileniz için mi?
He? Annem için.
Aileniz için. Hı hı.
Yok. Onlar beni aramıyor, ben aram, onlar beni aramıyor, ben onları aramıyorum. Ya bir affedersiniz, bir kurt köpeği. Ben ona köpek demek istemiyorum, kıyamıyorum öyle hayvanlara.
Hı hı.
Dokuz tane yavrusunu bacaklarının arasına alıp da besleyerken benim anam babam beni neden sokağa attı? Ve bana neden ayrım yaptı? Benim suçum ne? Benim suçum fakir olmak mı? Fakirsem ağzımın tadı yerinde. Çok şükür Allah'ıma.
Peki Salih Hanım, haklısınız tabii, böyle şey olmaz. Evladını hiçbir zaman bırakamazsın, dışlayamazsın da. Eşin ne yaptı geçen sene?
Geçen sene değildi, evvelki sene. Yani bir de şu şeyi anlatayım, mahkeme olayını unutmayayım ne olur.
Ama bunu bir anlat, geçen sene ne yaptığını.
Eşim geçen sene de ben Konya'ya gitmiştim.
Evet.
Biz buna tartıştık. Benim bir ev meselesi var Konya Ereğli Türkmen Mahallesi'nde. Onun tapusunu alacağım, Konya yaptıracağım, içine geçip oturacağım. Hani kira vermekten bıktım.
Evet.
Ben bunun Facebook'una girerken eşimi yakaladım.
Ne yapıyormuş eşin Facebook'ta?
Yani iki bayanla, üç bayanla mesajlaşıyor.
İki üç bayanla mesajlaşıyor.
<laughs> Artı
Kaç yaşında senin eşin?
elli sekiz, ikisi elli sekiz bitti, elli dokuza gitti.
elli sekiz yaşında.
Ya atalarımız ne demiş?
Sen kaç yaşındasın Salih Hanım? Sen kaç yaşındasın?
Ben altmış iki yaşındayım kızım.
altmış iki, eşin elli sekiz yaşında.
Ne yapıyor Facebook'lardan başka kadınlarla konuşuyor.
Başkalarına tartış, takılıyor yani ama yüz yüze gelmişliği yok.
E olsun, iletişim varsa aldatmak vardır. Yani ben sorayım izleyicilerimize.
Bak eşime de ben hak ver.
Yüz yüze gelmese eşiniz ama Facebook'tan, sosyal medyadan yazışsa sizce aldatmak mı?
Şimdi bir de şöyle bir şey var Esra'cığım. Benim anam babam,
Aa, bu kim?
bir eşimle o bayan.
O bayan kim?
Almanya'da.
E hani yan yana gelmemişlerdi?
Yan yana gelikler işte, fotoğrafları var, resimleri var.
E sen dedin ya sadece sosyal medya.
E ben yan yana geldi dediklerim yüz yüze yan yana dip dibe oturup da konuşmuşlar yok.
E işte dip dibeler.
O fotoğrafı birleştirmiş.
Kendi gitmiyor ama fotoğrafı yan yana getiriyor.
Evet.
E bir de bu ne kalp gibi?
Evet.
Kendine de çiçek koymuş iki tane.
Evet.
E bu şey yanındaki kadınla. Bunu nerede gördün sen?
Onu nasıl yakaladım? Bir gün işten, yalan söylemem, temizlikten geldim.
Hayır şunu da ben göstereceğim bak. Eşiniz şöyle de düşünsün herkes yani fikrini söylerken. Eşiniz yan yana gelmiyor ama kalbin içine kadını yanına koyuyor. Ben olsam vallahi çok çıldırırdım ha. Kalbin içine koymuş kendini.
Akşam üzeri, akşam üzeri işten geldim.
Heh.
Bunun cebine ben bir zarf gördüm. Dedim ki evladım, dedim, bize düğün tebriği gelmiş. İyi dedim, düğüne gideriz.
Davetiye sandın sen onu.
Ben o davetiye zarfı sandım ki sabah erkenden.
Ne çıkmış zarftan?
Zarfı bir açtım, bu çıktı.
Ah. Bunu kadın mı yollamış?
Ama tepemden vurmuşa döndüm. Şimdi oturdum ağladım. Neden ağladım? Anam var sahip çıkmıyor. Babam var sahip çıkmıyor. Kardeşlerim var sahip çıkmıyor. Ben dedim sana güvendim. Niye sen bana sahip çıkmıyorsun?
Ben yani gerçekten bu fotoğrafı görsen çok sinirlenmişsindir. Bir de düğün davetiyesi, kendini davetiye etmiş.
İşte. Ondan sonra dedim.
Sen ama Salih Hanım hem aslında eşine kızgınsın ama buraya onunla geldin.
A, a, ben onunla geldim. Neden onunla geldim Esra'cığım?
Neden?
Benim elimden tutan eşimdi.
Ama başkasının elinde tutuyor.
O, o resim. Ben o resmi aldırmıyorum.
Aldırmıyor musun?
Neden aldırmıyorum Esra'cığım? Çünkü eşim beni aç koymadı. Açıkta koymadı. Ha, Facebook'ta mesajlaşıyormuş. Konuşuyormuş. Dip dibe gelmedik. Öpüşmedik.
Ben vallahi bilmiyorum. Gelsin senin bir eşin, ben ona soracağım. Gelin buyurun.
Ondan sonra cuma annem geli
Lütfü Bey, Lütfü Bey gelin buyurun. Nasılsınız? Ben şimdi yani sizi şey yapacaktım, hem birlikte gelmişsiniz ama fotoğraflarınızı gördüm kalp içinde. Bir şey görsün Lütfü Bey kendinin kalp içindeki fotoğraflarını. Bak.
Bu kim?
O benim eski bir tanıdığım.
Tanıdık mı?
Evet.
E niye kalbin içindesiniz?
Şimdi e, doğrusunu konuşalım. Şimdi e, şimdi e, hakikaten ben onu otuz beş sene önce işte o zaman yaklaşık on dokuz, on sekiz on dokuz yaşımızdaydık.
Doğrusunu söyleyin Lütfü Bey. Evet.
Olur insanın e, gençlikte aşık olabileceği
Ama bir şey söyleyeceğim. Orada on dokuz yaşında değilsiniz. Bayağı şimdi siz baksanıza hiç on dokuz yaşında gibi mi o fotoğrafta? Bir bakalım tekrar verin. Fotoğrafı göster. on dokuz yaşında mı burada Lütfü Bey?
yok. Fotoğraf fotoğraf yeni. Fotoğraf yeni de ama yani gönül ilişkisi eskiden.
Aa. E, şey Saliha Hanım'a sordum. Saliha Hanım dedi ki sadece işte Facebook'tan yazıştığı biri dedi.
İşte öyle de öyle.
E, on dokuz yaşından beri aşığım diyorsunuz.
Ama e, unuttum. E, baktım eski şeyle aklıma geldi sana.
Eskisiymiş. Ne diyorsun Saliha Hanım? Ha?
Orada onun güzel gönlü bile bir şey diyemem ablam. Bir şey diyemem. Çünkü suçun başı babam, anam ve kardeşlerim.
Neden? Aldatıyor.
Neden? E onlar bana sahip çıksaydı, benim elimden tutsaydı, bana, ben maddi manevi yardım istemiyorum, sadece beni sevselerdi.
O zaman ne yapardın?
He?
O zaman ne yapardın bu fotoğrafı görünce? Farklı mı olurdun?
O zaman farklı olurdu.
Ne yapardın?
Giderdim.
Kabul etmezdin bu durumu.
Etmezdim. Neden? Çünkü beni beğenmeyen kişinin yanında ben neden zorla durayım kardeşim?
Seni beğenmediğini nereden çıkardın? Söyledi mi sana?
E beni beğense bunu yapar mı Esra'cığım?
Sen, sana söyledi mi hiç seni beğenmediğini?
Bu demedi.
Hı hı.
Demedi, yüz yüzeyiz.
Ben seni ben seni beğenmesem on seneden beri beraber durmam.
Evet.
Bak yüz yüzeyiz demedi. Kendisi de burada, ben de buradayım. Diyeceğim, Antalya Serik'te biz hurda topluyoruz. Bu garibimin hiçbir şeyden haberi yok. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Tam çöpü karıştırırken üstüm başım pis pas içindeyken bir minibüs jandarma geldi. İşte eşim şahit. Oranın köy insanları şahit. Koluma kelepçeye vurduğu gibi Antalya Serik Devlet Hastanesi'ne beni götürdüler.
Neden? Şikayetçi olmuşlar yani bunun için.
Bunun için ben şikayetçi oldum.
Ama seni niye kelepçeliyorlar sen şikayetçi olduysan?
Çünkü karşı tarafı da demiş yani aynısını. Onu da annem gibi öyle anlatmış o pislik kadın.
Tamam. Ben şunu merak ediyorum. Sen demin dedin ki Saliha Hanım. Ben dedim beni güzel bulsa beni aldatmazdı. Sen şimdi buraya eşinle geldiğine göre bu durumu kabul mü ediyorsun?
Eşimle geldim, benim kimsem yok.
E bu durumlara ne dedin o davetiyeye kalpli?
Yuttum.
Yuttunuz. Devam ediyor mu?
Ediyor evliliğim. Yok, konuşmalar gitti.
Konuşmanız bitti mi bu bayanla?
Hep, hepsini kapattım.
Bitti, bitti. Hepsi bitti.
Hepsini kapattım.
Neden yapmıştın Lütfü Bey?
Ya işte ne bileyim o, o, o zaman onun ak, akışı demek ki, demek ki bir boş tarafı, her insanın bir boş tarafı vardır illa yani.
Görüştünüz mü, bir araya geldiniz mi?
Hayır, kesinlikle.
Ne yaptınız? Sosyal medyada?
Sosyal medyadan sadece yazıştık başka ama bir de şu var yani hani kameradan konuştuk yani. O oradan konuştu, ben oradan konuştum.
Aa, görüntülü konuştunuz.
Ha, görüntülü konuştum. Ben inkar etmiyorum yaptığım şeyi.
Hı hı.
Asla.
Ne kadar devam etti bu Lütfü Bey?
Yaklaşık bir ay falan konuştuk herhalde.
Bir ay konuştunuz.
Evet.
Peki bu fotoğrafı niye yaptınız yan yana birbirinize?
Ya işte onu onu bilemeyeceğim işte o.
O mu istedi, karşı taraf mı istedi?
Yok hayır istemedi. Şimdi kimsenin günahını alamam.
Siz hayallerinizde onunla yan yana olduğunuzu mu düşündünüz?
Ya işte o zaman yapmış bulunduk yani.
Hı.
Ama e, kapattım hepsini. Hiç kimseyle görüşmüyorum.